Merhaba arkadaşlar, 1982 Anayasası soru çözümü 2. bölümüyle devam ediyoruz. Arkadaşlar, soru çözümüne geçmeden önce sizlere önerim, konu anlatım videolarını izlerseniz daha verimli olacaktır. Sizlerden ricam YouTube kanalıma ücretsiz olarak abone olursanız ve izlediğiniz videoları beğeni yapıp yorum yaparsanız memnun olurum arkadaşlar. Sizlerin yorumu benim için çok değerli ve kıymetlidir bu tarz videoların devamı için. Ayrıca Instagram sayfamdan da güncel bilgiler paylaşımı yapılmaktadır. Takip edebilirsiniz. Soru çözümüyle devam edelim. 41. sorumuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin anayasaya aykırı olmamak şartıyla istediği konuda ve istediği karar kadar ayrıntılı düzenleme yapabilmesi yasama fonksiyonunun hangi niteliğiyle ilgilidir? A. Yasama asliliği, B. Yasama ilkelliliği, C. Yasama genelliliği, D. Yasama devredilmezliği, E. Yasama sorumsuzluğu. Doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar, yasama genelliliği. 42. sorumuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekillerinin düşmesine yönelik verdiği kararlara karşı iptal davası aşağıdaki mahkemelerden hangisine açılabilir? A. Danıştay, B. Yargıtay, C. Anayasa Mahkemesi, D. Genel Mahkemeler, E. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu konuda verdiği karar kesindir, dava açılamaz. Doğru cevabımız C seçeneği Anayasa Mahkemesi diyoruz. 43. sorumuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yasama döneminde kanunlaşmayan tasarı ve tekliflere ne ad verilir? A. Reddolma, B. Askıya alınma, C. Kadük olma, D. İptal edilme, E. Veto edilme. Birkaç saniye beklemek istiyorum arkadaşlar. Birlikte çözelim. Doğru cevabımız C seçeneği kadük olma. 1982 Anayasası'na göre yeni bir il ya da ilçenin kurulması hangi yolla olur? A. Parlamento kararıyla, B. Kanunla, C. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle, D. İçişleri Bakanlığı'nın teklifi Bakanlar Kurulu'nun kararıyla, E. Anayasa değişikliğiyle. Doğru cevabımız B seçeneği il ve ilçenin kurulması kanunla olur. 45. sorumuz, 1982 Anayasası'na göre aşağıdaki suçlardan hangisi hakkında af çıkarılması mümkün değildir? A. Hükümete karşı ayaklanma. B. Suç ve suçluyu övme. C. Hür demokrasi düzenini ortadan kaldırmaya teşebbüs. D. Orman yakma. E. Vergi kaçakçılığı. Doğru cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Orman yakma af kanunu kapsamındadır. Kapsamı dışındadır demiştik. Orman Kanunu, orman yakma af kanunu kapsamı dışındadır.
46. sorumuz 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı aşağıdaki kanunlardan hangisini meclise geri gönderme yetkisine sahip değildir? A. Ceza Kanunu, B. Bütçe Kanunu, C. Af Kanunu, D. Anayasa değişikliğine ilişkin kanun, E. İş Kanunu. Doğru cevabımız B seçeneği Bütçe Kanunu. 47. sorumuz 1982 Anayasası'na göre seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren ne kadar süre içerisinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz? A. 6 ay, B. 1 yıl, C. 2 yıl, D. 4 yıl, E. 5 yıl. Doğru cevabımız B seçeneği 1 yıl. 48. sorumuz 1982 Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde boşalan üyeliklerin sayısı dikkate alındığında 30 ay geçmeden ara seçimin yapılabilmesi için meclisin ne kadarının boşalması gerekmektedir? A %10, B 1/10, C %5, D 1/20, E %20. Doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar %5. 49. sorumuz 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı seçilebilmek için yukarıdaki şartlardan hangisi ya da hangilerine sahip olmak gerekir? Hiçbir siyasi parti üyesi olmamak, milletvekili seçilme şartlarına sahip olmak, milletvekili olmak, 40 yaşını doldurmuş olmak, yükseköğretim mezunu olmak. Doğru cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Milletvekili seçilme şartlarına sahip olmak, 40 yaşını doldurmuş olmak, yükseköğretim mezunu olmak gerekiyor. 50. sorumuz aşağıdaki verilenlerden hangisi Yüce Divan sıfatıyla yargılanamaz? A. Adalet Bakanı, B. Genelkurmay Başkanı, C. Cumhurbaşkanı Yardımcıları, D. Adalet Bakanı Yardımcısı, E. Jandarma Genel Komutanı. Doğru cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Jandarma Genel Komutanlığı 2017 değişikliğiyle kaldırılmıştır. 51. sorumuz 1982 Anayasası'na göre bakanlıkların kurulması, kaldırılması, görev ve yetkileriyle merkez teşkilatlarının kurulması aşağıdakilerden hangisiyle düzenlenir? A. Anayasa, B. Kanun, C. Yönetmelik, D. Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, E. Genelge. Doğru cevabımız Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi D seçeneği.
52. sorumuz 2017 Anayasa değişikliğine göre Anayasa Mahkemesi'nin seçimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. 12'si Cumhurbaşkanı, 3'ü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilir. B. 6'sı Yargıtay, 5'i Danıştay tarafından seçilir. C. 7'si Türkiye Büyük Millet Meclisi, 4'ü Cumhurbaşkanı tarafından seçilir. D. 1/4'ü Cumhurbaşkanı, 3/4'ü Hakimler ve Savcılar Kurulu tarafından seçilir. E. Üyelerin tamamı Cumhurbaşkanı tarafından seçilir. Doğru cevabımız A seçeneği arkadaşlar. %12'si Cumhurbaşkanı tarafından, 3'ü de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilir. Anayasa Mahkemesi'nin toplam 15 üyesi bulunmaktadır. 53. sorumuz aşağıdakilerden hangisi 1982 Anayasası'na göre değiştirilemeyecek maddeler arasında sayılmamıştır? A. Devletin şekli, B. Resmi dil, C. Bayrak, D. Kuvvetler ayrılığı, E. Atatürk milliyetçiliğine bağlı. Doğru cevabımız D seçeneği kuvvetler ayrılığı. 54. sorumuz 1982 Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi kaç milletvekilinden oluşur? A. 550, B. 600, C. 650, D. 450, E. 700. Doğru cevabımız B seçeneği 600 milletvekilinden oluşur. Bir diğer sorumuz 2017 Anayasa değişikliğine göre Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun başkanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Cumhurbaşkanı, B. İçişleri Bakanı, C. Adalet Bakanı Yardımcısı, D. Adalet Bakanı, E. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Doğru cevabımız D seçeneği arkadaşlar, Adalet Bakanı diyoruz. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun başkanı Adalet Bakanı'dır. 57. sorumuz 1982 Anayasası'na göre yazılı soru en geç kaç gün içinde cevaplandırılmalıdır? A. 45 gün, B. 30 gün, C. 15 gün, D. 10 gün, E. 5 gün. Doğru cevabımız C seçeneği 15 gün içinde cevaplandırılması gerekiyor arkadaşlar. 58. sorumuz aşağıdakilerden hangisi 1982 Anayasası'na göre OHAL dönemlerinde dahi sınırlandırılamayacak haklardan biridir? A. Yaşama hakkı, B. Konut hakkı, C. Gösteriş yürüyüş hakkı, D. Basın hakkı, E. Yerleşme hakkı.
Doğru cevabımız A seçeneği arkadaşlar, yaşama hakkı. OHAL döneminde dahi olsa sınırlandırılamayacak haklar vardır. Biz bunlara hakların özü demiştik arkadaşlar. Konu anlatımında daha detaylı bir şekilde bunu vurgulamıştık. 59. sorumuz, Cumhurbaşkanı tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geri gönderilen kanunlar hangi çoğunlukla aynen kabul edilirse Cumhurbaşkanı kanunu kabul edip resmi gazetede yayınlamak zorundadır. A. Üye tam sayısının 1/3'ü. B. Üye tam sayısının salt çoğunluğu. C. Toplantıya katılanların salt çoğunluğu. D. Üye tam sayısının 3/5'i. E. Üye tam sayısının 2/3'ü. Doğru cevabımız B seçeneği, üye tam sayısının salt çoğunluğu. 60. sorumuz, 1982 Anayasası'nda belirtilen sebeplere dayalı olarak alınan olağanüstü hal kararı ne zaman yürürlüğe girer? A. Resmi gazetede yayımlandığı gün. B. Resmi gazetede yayınlandıktan 15 gün sonra. C. Resmi gazetede yayınlandıktan 30 gün sonra. D. Resmi gazetede yayınlandıktan 45 gün sonra. E. Resmi gazetede yayınlandıktan 60 gün sonra. Doğru cevabımız A seçeneği, resmi gazetede yayınlandığı gün yürürlüğe girer. 61. sorumuz, 1982 Anayasası'na göre Hakimler ve Savcılar Kurulu kaç kişiden oluşmaktadır? A. 22 asil 12 yedek üyeden, B. 11 asil 4 yedek üyeden, C. 17 üyeden oluşur, D. 13 üyeden oluşur, E. 11 üyeden oluşur. Doğru cevabımız D seçeneği, 13 üyeden oluşur. Bir diğer sorumuz, Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını kim seçer? A. Cumhurbaşkanı, B. Anayasa Mahkemesi, C. Adalet Bakanı, D. Hakimler ve Savcılar, E. Danıştay Genel Kurulu. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını Anayasa Mahkemesi seçer. Doğru cevabımız B seçeneği. Yukarıdakilerden hangileri Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabidir? Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü, yasama dokunulmazlığının kaldırılması kararı, milletvekilinin düşme kararı. Doğru cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü, yasama dokunulmazlığın kaldırılması kararı, milletvekilinin düşme kararı Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabidir. 66. sorumuz, yukarıdakilerden hangileri hakimler ve savcılar hakkında söylenebilir? Hakimler ve savcılar azledilemez. Kendileri istemedikçe anayasada gösterilen yaştan önce emekliye sevk edilemezler. Aylık ödenek ve diğer özlük haklarından yoksun bırakılamazlar.
Doğru cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Hakimler ve savcılar azledilemez. Kendileri istemedikçe anayasada gösterilen yaştan önce 65 yaşından önce emekliye sevk edilemezler. Aylık ödenek ve diğer özlüklerinden yoksun bırakılamazlar. 67. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yüksek mahkemelerden biri değildir? A. Sayıştay, B. Yargıtay, C. Anayasa Mahkemesi, D. Uyuşmazlık Mahkemesi, E. Danıştay. Doğru cevabımız A seçeneği Sayıştay Yüksek Mahkeme değildir. Yüksek Mahkemeyi biz dayı şeklinde kodlamıştık arkadaşlar. Kodlamamız dayı. Büyük bir çeldirici olarak da seçenekte genellikle Yüksek Mahkeme olarak Sayıştay veriliyor. Özellikle buna dikkat etmenizi rica ediyorum. 68. sorumuz. 2017 Anayasa değişikliğine göre Anayasa Mahkemesi'ne Cumhurbaşkanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi sırasıyla kaç üye seçer? Doğru cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Cumhurbaşkanı 12 üye seçer. Türkiye Büyük Millet Meclisi 3 üye seçer. Anayasa Mahkemesi'nin toplam 15 üyesi bulunmaktadır. Bir diğer sorumuz 1982 Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin ödenek, yolluk ve emeklilik işlemleri nasıl düzenlenir? A. Kanunla, B. Cumhurbaşkanı kararıyla, C. Cumhurbaşkanı kararnamesiyle, D. Yönetmelikle, E. Yönergeyle. Doğru cevabımız A seçeneği kanunla düzenlenir. 73. sorumuz 1982 Anayasası'na göre bir ilin veya seçim çevresinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üyesinin kalmaması halinde aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A. Meclis seçimleri yenilenmelidir. B. Erken seçim yapılmalıdır. C. Ara seçim yapılmalıdır. D. Bir sonraki seçimlerde değerlendirilmelidir. E. Genel seçim yapılmalıdır. Doğru cevabımız C seçeneği ara seçim yapılmalıdır. 74. sorumuz 1982 Anayasası'na göre seçimlerin genel yönetim ve denetimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Seçimler yargı organlarının genel yönetim ve denetimi altında yapılır. Yüksek Seçim Kurulu kararına itirazlar edilebilir. Seçimlerin başlamasından bitimine kadar seçimin düzen içinde yönetimi ve dürüstlüğü ile ilgili bütün işlemler Yüksek Seçim Kurulu'nun görevidir. B. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin seçim tutanaklarını ve Cumhurbaşkanlığı seçim tutanaklarını kabul etme görevi Yüksek Seçim Kurulu'na aittir. E. Seçim süresince ve seçimden sonra seçim konuları ile ilgili tüm yolsuzluklara bakmak Yüksek Seçim Kurulu'nun görevidir. Özellikle bu tarz soruları seçiyorum ki arkadaşlar aynı zamanda bir genel konu tekrarı da yapmış olalım. Doğru cevabımız B seçeneği Yüksek Seçim Kurulu kararlarına karşı yargı yolu kapalıdır arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı yardımcısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Cumhurbaşkanı yardımcıları Cumhurbaşkanı'na karşı sorumludur. B. Yüce Divan'da seçilmeye engel bir suçtan mahkum edilen Cumhurbaşkanı yardımcısının görevi seçime kadar devam eder. C. Cumhurbaşkanı yardımcıları göreviyle ilgili olmayan suçlarda yasama dokunulmazlığına ilişkin hükümlerden yararlanır. D. Cumhurbaşkanı yardımcıları milletvekilliğine seçme yeterliliği olanlar arasında Cumhurbaşkanı tarafından atanır ve görevden alınır. E. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri Cumhurbaşkanı yardımcısı atanırsa üyelikleri sona erer. Doğru cevabımız B seçeneği. Yüce Divan'da seçilmeye engel bir suçtan mahkum edilen Cumhurbaşkanı yardımcısının görevi seçime kadar devam etmez arkadaşlar. Milletvekilliği düşer. 76. sorumuz 1982 Anayasası'na göre yazılı soru kaç milletvekili tarafından verilir ve kaç gün içinde cevaplandırılır? A. 20 milletvekili 15 gün, B. 1 milletvekili 20 gün, C. 1 milletvekili 15 gün, D. 20 milletvekili 15 gün, E. 15 milletvekili 20 gün. Doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Bir milletvekili tarafından verilir ve 15 gün içinde de cevaplandırılması gerekiyor. 77. sorumuz. 1982 Anayasası'na göre kanuni hakim güvencesi ne demektir? A. Hakimler ve savcılar azlolunamaz. B. Hakimler ve savcılar kendileri istemedikçe emekli olamaz. C. Hakimler ve savcılar idari açıdan Adalet Bakanlığı'na bağlıdır. D. Hakimler ve savcılar hiçbir baskı altında kalmadan anayasaya ve kanunlara aykırı olmamak şartıyla hür ve vicdani kanaatlerine göre karar vermelidir. E. Hiç kimse tabi olduğu mahkemeden başka bir merci önüne çıkarılamaz. Doğru cevabımız E seçeneği. Hiç kimse tabi olduğu mahkemeden başka bir merci önüne çıkarılamaz. 78. sorumuz. Meclis tatil veya ara dönemdeyken yukarıda verilenlerden hangileri meclisi doğrudan toplantıya çağırabilir? Cumhurbaşkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, 120 milletvekili. Doğru cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Cumhurbaşkanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı doğrudan toplantıya çağırabiliyor. 120 milletvekilinin yazılı talebiyle dolaylı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi toplantıya çağırabiliyor demiştik.
Son sorumuz arkadaşlar, 1982 Anayasası'na göre olağanüstü hal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Savaş halinde uzatma süresi aranmaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi her defasında 4 ayı geçmemek üzere uzatabilir. OHAL en fazla 3 aylığına ilan edilir. OHAL ilan kararı ile resmi gazetede yayımlanır ve aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulur. OHAL Cumhurbaşkanı tarafından ilan edilir. Doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar. OHAL en fazla 6 aylığına kadar ilan edilir demiştik. Arkadaşlar ikinci bölüm soru çözümünün sonuna geldik. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.